Merhabalar, ben Ceren Özdemir. Bugün Addax'tan size Ocak ayı favorilerimi göstermek istiyorum. Lafı çok uzatmıyorum, hemen ürünlere geçelim. Çünkü çok güzel ürünler var bence. İlk olarak sizler için bu pullu kazağı seçtim. Biliyorsunuz payet bu yıl gerçekten çok trend bir detaydı. Şimdi daha küçük detaylarda göreceğiz iki bin on dokuz yılında. Böyle simli ve pullu detayları olmasını çok sevdim ve siyahın üzerinde çok güzel öne çıkmış bence. Eğer bakmak isterseniz bu kazakta hem mağazalarımızda hem de internet adresimizde mevcut. Bir diğer seçtiğim ürün ise bu tarçın rengi boğazlı kazak. Bu kazağın birkaç rengi mevcut ama ben bu rengini özellikle şimdi biraz sonra size bir kombin yaptım bununla. Çok beğendim. Eğer boğazlı kazak beni darlıyor, ben öyle giyemem diyorsanız bu yuvarlak yaka modelini seçtim sizler için. Bence bu salaş kazağı da elbiselerin üstüne rahatça giyebilirsiniz. Taytların üstünde kullanabilirsiniz. Ben bunu da çok beğendim ve sizin için bir kombin yaptım. Böyle uzun kazakları altından pileleri azıcık görünen eteklerle kombinleyebilirsiniz. Bu uzun bir etek. Normal üstüne kısa crop toplarla da kombinleyebilirsiniz ama ben böyle kullanmayı daha çok seviyorum. O yüzden size böyle birleştirdim. Eğer eteğe de bakmak isterseniz o da leopar desenli ama farklı renk detaylarına sahip. Bunu da çok beğendim. Bir diğer ürün ise bu fermuar detaylı pantolon. Birazcık paça detayları dar geliyor ama üzerinize oturuşu ve e, içindeki renk detaylarıyla kombinlerseniz uyumu harika olacak diye düşünüyorum. Buna da bakmak isterseniz değerlendirin. Bence çok güzel bir parça. Ben kış aylarında deri etek kullanmayı çok seviyorum. O yüzden sizler için de bir deri etek seçtim. Bu metal detaylı deri eteğimizde eğer daha spor parçalarla, sweatshirtlerle kombinlerseniz daha genç bir kombin yaratmanızı sağlayacaktır. Bunun üzerine sizler için birkaç kombin yapmak istiyorum. İlki bu kısa crop sweatshirtle olacak. Bu ikisini beraber kullanabilirsiniz. Altına spor ayakkabı kullanırsanız ve üzerine oversize bol bir ceketle kullanırsanız bence çok cool görünebilirsiniz. Bir diğer bu deri etekle yaptığım kombin ise üzerimde de bulunan zebra desenli kazak gibi benzer bir kombin yaratmak istedim. Böyle siyah beyaz bir parça ve deri bence çok güzel görünüyor. Renkli ayrıntılarla da bu görünümü tamamlarsanız sarılarla, pembelerle, kırmızılarla bence çok güzel olacaktır. Yine siyah bu zincir detaylı etek. Bu da dar, üzerinize oturan bir etek. O yüzden üstüne bol kazaklar giyebilirsiniz. Ben şöyle kombinleri daha hoş buluyorum. Altınız oturuyorsa üzerine daha bol parçalar, üzeriniz oturuyorsa altına daha bol parçalar kullanırsanız daha şık, daha modern görünümler yaratabilirsiniz. Sizler için seçtiğim bir diğer ürün ise bu boğazlı kazak. Bunun birçok rengi var. Yanlarında yırtmaç detayları var. Daha kısa, yüksek bel pantolonlarla, eteklerle çok şık duracaktır. Buna da bakmak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Son olarak benim favori sweatshirtlerimden, bunu ben de kombinleyerek <laughs> paylaştım kendi kişisel hesabımda.
Bu altından tişört görünen, kendinden tişört detaylı mor sweatshirt. Bunun iki rengi mevcut mağazada. Ben bu rengini çok sevdim. Tight'larla ya da ben large bedenini aldım. Elbise gibi kullandım. Altına çorap giyerek sadece. O şekilde kullanabilirsiniz. Bence çok güzel ve kaçırılmayacak bir parça. Umarım sizlerle paylaştıklarımı beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.